İyi haftalar. Bugün 25 Ağustos Pazartesi sabah çekiyoruz bu yayını. Geçen hafta yayın yapmadık. Dolayısıyla biraz daha uzun olabilir bugünkü yayın. Üstünden geçeceğimiz birçok konu var. Öncelikle bir yurt dışıyla başlamakta yarar var. Çünkü Fed faiz toplantısını Fed'in daha var, Eylül'ün 17'sinde yapılacak. Ama ondan evvel Jackson Hole'daki toplantıda Fed Başkanı'nın yaptığı konuşmadan anlaşıldı ki Fed Eylül'de faiz indirmeye başlayacak. Büyük bir ihtimalle elini çok yavaş tutacaktır. 0,25'lik indirimlere gidecektir. Fed'in faizi şu anda 4,25'te. Sene sonuna kadar Fed'in bir tanesi Eylül'ün 17'sinde, bir tanesi Ekim'in 29'unda, bir tanesi de Aralık'ın 10'unda 3 adet toplantısı var. Bunların en az iki tanesinde 0,25'lik bir faiz indirimine gideceği anlaşılıyor Fed'den. Her ne kadar işsizlik Fed'in kabul edebileceği seviyelerde %5'in altında olsa da işsizliğin hızla arttığına dair belirtiler gözüküyor. Hem bunlara bakıyor olacak hem de enflasyonda daha esnek bir bakış açısına sahip olacağını ama ikilik hedefini koruduğunu belirtti konuşmasında. Dolayısıyla Fed'den bir faiz indirimi bekliyoruz artık. Fed'in yapacağı faiz indiriminin bize etkisi ne olacaktır? Birincisi, bu faiz indirimi neredeyse beklentiler dahilinde diyebiliriz. Yıl sonuna kadar bir 0,25'lik faiz indirimi zaten bekleniyordu. Küçük bir faiz indirimi çok önemli, büyük bir etkisi olmayacaktır. Ancak piyasalara bir pozitif etki yapmış gibi gözüküyor. En azından motive etmiş gibi gözüküyor. Burada piyasa bir süre sonra bunu fiyatlarının içine koyacak. Fed'in bu faiz indirimiyle beraber piyasada çok önemli değişikliklerin olmasını beklemiyorum. Zaten bizim gibi ülkelerde şöyle bir derdimiz daha var. Yabancı para mevduatların faizi neredeyse sıfıra yakın. Dolayısıyla orada maliyetlerimizde önemli bir değişiklik olmayacaktır. Ancak hazinenin borçlanması bundan olumlu etkilenecektir. Hazine bu sene borçlanmasının büyük bölümünü yaptı. 2-2,5 milyar dolarlık bir borçlanması daha kaldı. 11 milyar dolarlık borçlanma yapacak. Burada bir küçük bir maliyet iyileşmesi görüyor olabiliriz. CDS'lerimizde de tam bu noktada birkaç şey belirtmekte yarar var. CDS'ler tarafında da olumlu gelişme. Önce 300'ün altına inmiştik. Şimdi 270'in altına inmiş durumdayız. Yani 5 yıllık CDS'ler 270 baz puanın altına gelmiş durumda. İkisi birleşince hazine büyük bir ihtimalle Eylül'den sonra bir Eurobond'a daha çıkacaktır diye düşünüyorum. Bunun tarihini de ben Kasım Aralık diye öngörüyorum. Burada bir Eurobond'a çıkacaktır. Eurobond piyasamız oldukça hareketsiz.
Sahiplikte önemli bir değişiklik, faizlerde önemli bir değişiklik yok. Orası sakin olarak ilerliyor. Yine buradan hareketle Fed'in dediğim gibi Eylül'ün 17'sinde, Ekim'in 29'unda ve Aralık'ın 10'unda toplantısı var. Avrupa Merkez Bankası'nın da Eylül'ün 11'inde, Ekim'in 30'unda ve Aralık'ın 18'inde toplantısı var. Bizim toplantılarımız da Eylül'ün 11'inde meşhur toplantımız. Ekim'in 23'ünde, Kasım'ı tamamen pas geçiyor ve Aralık'ın 11'inde. Aralık'ın 11'inde yapılacak faizle ilgili verilecek karar artık bu seneyi ilgilendirmeyecek, gelecek seneyi ilgilendirecektir. Ben şu andaki bakışımla Eylül'de bizim Merkez Bankamızın bir 300 baz puan daha faiz indireceğini, yani gecelik faizin 40'a geleceğini, Ekim'in 23'ünde ise 2 puan gibi, 200 baz puan gibi, Aralık'ta da 200 baz puan gibi bir faiz indirmesini beklerim. Aralık'ın 11'indeki kararla beraber bizim gecelik faizlerimizin 36-37 gibi bir yerde oluşmasını beklerim buradan hareketle. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın başka bir gelişme olmazsa hareketinin bu olacağını öngörüyorum. Bu haftanın, daha doğrusu geçen haftanın en önemli yapılan açıklamalarından bir tanesi bu haftaya da yansıyacak olan KKM'nin bitmesi. Ben KKM'nin ilk çıktığı günden beri KKM'yi hiç sevmedim. Onu belirtmekte yarar var. KKM'nin o anı kurtarmak için bir enstrüman olabileceğini ama zaten o ana hiç gelmememiz gerektiğini düşünüyordum. Dolayısıyla KKM'yi hiç sevmedim. KKM'nin son bakiyesi 11 milyar dolar. Merkez Bankası bir plan açıkladı. Aralık'ta bunu sonlandıracak. Yuvam hesapları hariç ne kadarının yuvamda olduğunu bilmiyoruz ama çok önemli bir miktar olduğunu düşünmüyorum. Büyük bir ihtimalle 1-2 milyar dolar gibi bir şey var. Bu da aylık KKM'den çıkacak tutarların 3 milyarı aşmaması anlamına geliyor. Dolayısıyla bunun yapılmasında herhangi bir piyasayı üzecek, yoracak, dengelerini değiştirecek herhangi bir şey yok. Umalım KKM tamamen gitsin. KKM'nin maliyetiyle ilgili malum bir sürü tartışma var. 60 milyar dolar mı, daha mı fazla, yapmasak ne olurdu, yapsak ne olurdu vesaire falan filan. Şüphesiz KKM bize çok pahalıya mal oldu. Onu bir kenara koyalım. Ama KKM'nin getirdiği bir dizi başka sorun da ortaya çıktı. KKM çok belirli kitleye özellikle hemen seçimden önce kısa dönemde çok fazla avantaj sağladı. Bu adaletsiz avantaj bir yana tabii bunun dışında başka birçok şeye neden oldu. Örneğin bankaların maliyet ayarlaması, KKM müşterilerini KKM'ye desteklemek için maliyet ayarlamaları nedeniyle oluşan karmaşa dahil olmak üzere piyasanın ne diyebiliriz ahlakı bozuldu diyelim. Uzun sürede Onu düzeltmek için uğraştık. Bu aralıkta bitecek. Demek ki 2022'nin aralığında başlayan KKM serüvenimiz 3 yıl sürdü. İlk yılı çok sert ve çok maliyetliydi. Ondan sonraki 2 yıl daha az maliyetliydi diyelim. Ama bununla ilgili bir sürü yorum var. Ben de bu yorumlara katılıyorum. KKM'nin en önemli maliyeti piyasanın ahlakını bozmasıydı. Kolay para kazanma, belli bir kitleye servet transferi dahil olmak üzere piyasanın bütün dengelerini bozmuştu. Dolayısıyla KKM'nin bitmesi iyi bir şey ama maalesef verdiği hem parasal zarar hem de piyasanın bozulması ile ilgili zarara bakıldığında çok da sevinemiyorum. Yani KKM'nin kendisi dediğim gibi hiç sevmediğim bir enstrümandı. Gelelim hazine borçlarla ilgili Temmuz kapanışı merkezi borç stoğu ile ilgili Temmuz kapanışı rakamlarını açıkladı. Bu son derece önemli gelişmelere, örneğin TL faizlerin nereye gideceğiyle ilgili bir strateji yaparken sadece Merkez Bankası'nın gecelik faizlerine bakmanın doğru olmadığını düşünüyorum ki benim tecrübem de bunu gösteriyor. Hazinenin borç yapısı, vade yapısı gibi unsurlar son derece önemli. Borca baktığımızda şunu görüyoruz. Birincisi borç küsuratları çıkartırsak yıla başladığımızda 9,5 trilyondu. Buna hazinenin tüm borçlarını koyuyoruz. Aldığı krediler, Eurobondlar yani yurt dışı borçlanmaları ve tüm iç borçlanmalar. Tabii başka borçları da var hazinenin veya yükümlülükleri diyelim. Onlar bunun içinde değil. 9,5 trilyonla başlamış olan bütün borç yükü, bu tanımladığım borç yükü Temmuz sonu itibariyle 12 trilyon liraya gelmiş durumda. Bu yaklaşık olarak 2,5 trilyon liralık bir artış demek. Bunun da yüzdesel artışı %26'ya geliyor. Bu ne demek aslında? Birkaç tane veriyi paylaşmakta yarar var. Yıl başından bugüne kadar enflasyon oranı 17 gibi. Dolayısıyla enflasyonun neredeyse 9-10 puan üstünde bir toplam borç artmış durumda. Bunu bu şekilde tanımlarken birkaç tane daha dengeyi belirtmekte yarar var. Bunlardan bir tanesi toplam borcun %54'ü döviz cinsi, %46'sı ise TL cinsi. Borcun %54'ü döviz cinsi olduğu için bunun bir kısmı, çok büyük bir kısmı dolar, küçük bir kısmı altın, çok küçük demeyeyim onu da anlatacağım. Bir kısmı da euro. Şunu unutmayalım ki doların yılbaşından Temmuz sonuna kadar artışı %16'yı bulmuyor. %15'lerde kalmış durumda. Dolayısıyla borcun hemen hemen yarısı sadece 15 giderken borcun tamamı 26 artmış. Bu borçlarda önemli bir artış demek. Bir şey daha belirtelim hemen bu borç dinamiklerine geri dönerken. Hazinenin iç borçlarındaki vade 3 yıl.
Dış borçlarda ise 6 yılın üstünde, ortalaması 4 yılın üstünde bir toplam portföyden bahsediyoruz. Hazine bu dönem içinde vade yapısını önemli miktarda kısaltmış durumda. 4.4 yıla getirmiş durumda. Bu önemli bir gelişme. Bir önemli dinamik, daha evvelki programlarda da anlattığım gibi, hazine içeride de yabancı para cinsinden borçlanıyor. Hatta tam rakamları vermekte yarar görüyorum. Çünkü orada ilginç şeyler olduğunu düşünüyorum. İç borçların TL cinsi Temmuz sonu kapanışı itibariyle 1.3 trilyon liradan biraz fazla. Bunun dolar karşılığı da kabaca 33 milyar dolar civarında. Hazinenin Eurobond cinsi borçları 98,5 milyar dolar. Yani ona da 100 milyar dolar diyebiliriz. Bir de hazinenin dışarıdan aldığı yabancı para cinsinden krediler var. Onlar da var bu %54 toplam döviz borcun içinde. Ama hani yapı nasıl oluşuyor? Şöyle oluşuyor. 98,5 milyarlık Eurobond var. Kabaca 33 milyar dolarlık içeriden borçlanılmış yabancı para cinsinden borç var. Bir 30 milyar dolar kadar da yabancı para cinsinden kredi var. Hazinenin yabancı para borçları böyle oluşuyor. İlginç şey iç borçlar, yani 1 trilyon 366 milyar liralık Temmuz sonu itibariyle yabancı para cinsinden iç borcun %61'i altın cinsinden. Daha evvel de paylaşmıştım. Bankalardaki bireylerin yabancı para mevduatlarında %40'ından fazlası altın cinsinden olduğu için bankaların elinde altın birikmiş durumda. Hazinede düşük bir faizle altın borçlanıyor. Yani hazine içeriden önemli miktarda altın borçlanmış durumda. 15 milyar dolardan fazla. %33'ü dolar cinsinden, işte %5 civarında da euro var. Hazinenin TL ve sabit faizle borçlarının toplam bütün borçlarına oranı ise sadece %26. Peki burada bir gelişme var mı? Hayır. Hazine yılbaşında da kabaca 26 civarında bir 25-26 civarında bir sabit TL borçlanıyordu. Yani borç dinamiklerinde çok önemli bir değişiklik yok. Ancak hazinenin toplam borcu enflasyonun üstünde %26 artmış durumda ilk 7 ayın sonunda. Bu neye neden oluyor? Peki ne gibi bir sonuç alıyoruz? Burada şunu belirtmekte yarar var aslında. Bir kere TL faizlerin düşmesinin önünde önemli miktarda engel oluşturuyor. Piyasanın, çünkü biliyoruz ki hazine gelecek yeniden borçlanacak. Burada piyasanın önemli miktarda çekincesi olduğunu anlıyoruz. Her ne kadar bu ayın ihalelerine baktığımızda Merkez Bankası'nın da faiz indireceğini gördükleri için piyasa bu ayki borçlanma programına değişik reaksiyonlar verdi. Ne gibi reaksiyonlar verdi? Bir kere ona bir bakalım.
Birincisi, hazinenin sabit faizli 2 yıllık tahvil ihalesine ilk yapılan ihalelerden bir tanesi. Böyle baktığımızda 135 milyar liralık bir kere talep geldi. Buna 80 milyar liralık satış yapıldı. Faizi geçen aya göre bir değişiklik olmadı, hemen hemen 40'ın üstünde, bileşik olarak 40'ın üstünde oluştu. Bunun dışında diğer önemli ihale 5 yıllıktı. 5 yıllığa da 124 milyar talep geldi. Bunda da 74 milyar satış oldu. Bunun da bileşiği 36. Önemli bir değişiklik yok. Ne piyasaya ne bir önceki ihaleye göre önemli bir değişiklik yok. Borçlanma programındaki en ilginç ihale ise TLREF'ti. Ben TLREF'e hep 100 milyarın üstünde talep geliyor. 150 milyar, 160 milyar gibi. Bu sefer 300 milyarın üstünde talep geldi. Bu açıkçası herkes şaşırttı, beni de şaşırttı. Bayağı yüksek bir talep geldi. Hazine buna karşılık satış miktarını 67 milyarda tuttu. Tabii ister istemez şunu soruyoruz. Şimdi bütün resme bir bakalım. Gelecek senenin enflasyon tavan hedefi, yani hedefi büyük bir ihtimalle 15-16 olacak ama yakında orta vadeli plan açıklandığını göreceğiz. Tavanının 18 olacağını Mehmet Şimşek açıklamıştı zaten. Daha evvelden duyurmuştu. Bu durumda faizlerin 20'lerin ortasına gelmesini bekleriz. Hem 2 yıllıklara hem 5 yıllıklara baktığımızda faiz talebi görüyoruz. Oraya bir talep geliyor ama neden piyasa değişken faizli, yani faizlerle beraber, gecelik faizlerle beraber düşecek bir tahvil almak istiyor? Fakat buna karşılık daha yüksek sabit faizli TL tahvilleri seçmiyor. Bu büyük bir soru işareti aslında. Bunun kendi içinde teknik nedenleri var ama bu kadar büyük bir talebi açıklamaz o teknik nedenler. Dolayısıyla en ilginç ihalesi buydu bence. TLREF'lere, yani gecelik faizlere endeksli talep oldukça yüksek. TLREF ile ilgili de birkaç şey belirtmekte yarar var. TLREF ayın başından beri bakıldığında 42'nin üstünde, 43'ün altında, 42.60, 42.80 arasında, yani gecelik faiz orada oluşuyor. Bu TLREF tahvillerinde faizi orada oluşuyor doğal olarak. TLREF'e baktığımda yılbaşından kabaca Ağustos'un geçen haftanın ortasına kadar baktığımızda 33'ün üstünde bir getiri görüyoruz TLREF'lerin toplamı. Para piyasası fonlarının performansına da bir baktım. Para piyasası fonlarının en iyi getireninin de stopajlar hariç, çünkü kimin nerede aldığını bilmiyoruz. Orada stopaj değişiyor. Stopaj hariç brüt getirisi de bunun biraz altında oluşmuş durumda. Bunu da belirtmekte yarar var. Bence önemli bir ayrıntı olduğunu düşünüyorum TLREF tarafında. Son olarak hazine bir de dolar cinsi iç borçlanmaya gitti. Yine bir yıllık. Büyük bir ihtimalle bu dolar cinsi, daha doğrusu yabancı para cinsinden yılın son ihalesi olabilir. Hazinenin bundan sonra iç borçlanma tarafında başka bir Yabancı para itfası olmayacak. Bu ay vardı. 4 milyar doların biraz üstünde borçlandı. Faizi 4.80 oldu. Buraya da gelen bütün talebi karşıladı. Hazine Ağustos ayının toplamında 440 milyar TL borçlanacağını duyurmuştu. Buna karşılık toplam borçları yaklaşık olarak 480 milyar oldu. Yani ilan ettiğinin üstünde borçlandı. Borçlanır borçlanmaz bütün bu rakamlara baktığımızda bütün piyasa olarak şuna bakmaya başladık. Ya hazinenin bu kadar nakde ihtiyacı var mı? Hazinenin nakit durumu nedir? Merkez Bankası'ndaki durumu nedir? Elimizde en son ayın 21'i var. 21'ine baktığımızda birincisi hazinenin yabancı para cinsinden 11 milyar dolar gibi bir parası gözüküyor. Bu en son ayın 22'si valörüyle yaptığı dolar cinsi borçlanmayla beraber bir miktar daha yukarı gidecektir. Yani dolar cinsinden veya yabancı para cinsinden oldukça fazla likiditesi var Merkez Bankası'ndaki, hep bir 10 milyar doları orada korur hazine. Dolayısıyla oradaki rakam hatta 10 milyar doların da üstünde gözüküyor. Fakat esas Merkez Bankası'nda tuttuğu TL mevduatı 1 trilyon lirayı aştı. Hızlı bir şekilde yukarı gitti son ihalelerle beraber. Bu ilginç bir gelişme çünkü hazinenin bu kadar likiditeye ihtiyacı var mı 1 trilyon gibi? Senenin ortasına kadar ortalaması 300-350 milyar lira civarındaydı. Ortalamasının, yani Merkez Bankası'nda tuttuğu TL ortalamasının oldukça üstünde para tutuyor. Niye tutuyor olabilir? Belki başka harcamaları var, başka ödemeleri var yakında yapacak. Belki Merkez Bankası'na yardımcı oluyor veya başka bir şeye hazırlık yapıyor. Onu bilmiyoruz ama oldukça yüksek bir bakiye tutuyor. Bunu da belirtmekte yarar var. Bunun dışında iç borç ya da dış borç sahipliğinde önemli bir değişiklik var mı? Dış borç sahipliğinde önemli bir değişiklik yok. Herkes pozisyonunu koruyor. İç borç sahipliğinde ise yabancıların yaklaşık 1 milyar dolarlık daha iç borçlanmadan pay aldığını görüyoruz. Tabii bir hafta geriden geldiği için ve ihalelere bakıldığında bunu önemli miktarda ihaleden yaptığını ve 2 yıllık ihaleden yaptığını tahmin ediyoruz. Bu haftada bir miktar bakiyelerini arttırdıklarını yine 5 yıllık ihaleden ve TLREF'ten bir miktar daha bakiyelerini arttırdığını göreceğimizi yine tahmin ediyoruz. Dolayısıyla yabancılar yavaş ama tahvil tarafında bakiyelerini arttırıyorlar. Önümüzde neler var? Önümüzde bu Ağustos ayının kapanışı var. Önce kurlarla ilgili benim klasik tablomla ilgili birkaç tane bilgi vermekte yarar görüyorum. Son parite değişikliğini de Cuma günü yapılan konuşmalardan sonra, Fed Başkanı'nın yaptığı konuşmadan sonra parite 16'dan 17'ye gitti diyelim. 16'nın biraz üstünden 17'ye gitti. Onları da fiyata koyup kabaca bu sabahki fiyatlar üstünden gidiyorum. Bu ay ayın 25'i itibariyle bir aylık doların TL karşısındaki değerlenmesi %1. Demek ki 1.25 civarında, belki 1.5'u bulmaz, 1.25, 1.30 civarında bir dolar artışı göreceğiz. Zaten Ağustos ayında 1.5 civarında bir artış bekliyorduk. Buna uygun. Buna karşılık Euro'nun parite etkisiyle artışı 3.53 bu ay, oldukça yüksek. Kur sepeti 50-50 kur sepeti 2.36 gitmiş durumda. Yılbaşından itibaren ne durumdayız? Dolar 16.21, 25 Ağustos itibariyle, demek ki 16.5 gibi bir yere gelecek diyebiliriz Ağustos sonunda. Euro neredeyse 31 gitmiş. Kur sepeti de 23.7. Böyle bakıldığında Merkez Bankası'nın döviz pozisyonuna da bakıldığında Merkez Bankası'nın eli önemli miktarda rahat. Kurun Eylül ve Ekim'de de yine aynı şekilde 1.5 ve belki biraz daha altında yavaşlayarak gitmesini beklerim ben. Önümüzde iki tane önemli gelişme var. Bunlardan bir tanesi ayın 11'inde Merkez Bankası'nın faiz kararını göreceğiz. Burada Merkez Bankası'nın herkes zaten ben de herkes gibi faizleri indirmesini bekliyorum. Geçen sefer söylediğim gibi faiz o kadar yüksek ki 200 baz puan, 300 baz puan, 250 baz puan indirmesinin çok bir önemi yok. Benim beklentim 300 baz puan. Arkasından Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayla ilgili davası var. Bu davada yine bir erteleme gelebilir, bir karar çıkabilir, başka bir şey çıkabilir. Bir beklentim yok ama burada oluşabilecek sonuçlar piyasayı olumsuz etkileyebilir. Çıkacak olumlu bir sonuç, çok yumuşak bir sonuç, çok uzağa bir erteleme de olumlu etkileyecektir. Bunu da unutmamakta yarar var. Bu haftalık bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.